Toyota yeni RAV dört Adventure modeliyle RAV dördün özgün S U V çekiciliğini artırarak ürün ailesini genişletiyor. Modelin her yere gidebilme ruhunu daha da ileriye taşıyan RAV dört Adventure, daha sıra dışı ve güçlü bir off-road tarzını yansıtıyor. Yeni versiyon alışılmışın dışında yerlere gitmek isteyen kullanıcılar için tasarlanırken aynı zamanda Toyota'nın hibrit elektrikli araç teknolojisinin performans ve verimliliğinin de kullanılmasını sağlıyor. RAV dört Adventure maceracı kimliğini dikkat çekici ön tasarımıyla açıkça ortaya koyuyor. Tamamen siyah ön panjur görsel etkiyi artırırken Toyota logosu daha aşağıya alınarak panjurun ortasından geçen çift çizgi üzerine konumlandırıldı. Aracın duruşu ve S U V tarzı, ön sis farlarındaki yeni siyah çerçeveler ve parlak gümüş rengi tampon altı kaplamayla birlikte daha da güçlendirildi. Bu etki daha geniş çamurluklar ve yeni mat gri on dokuz inç alaşım jantlarla daha da artırıldı. Arka tarafta aracın genel tasarımına uygun şekilde gümüş rengi tampon altı kaplamaya yer verildi. RAV dört Adventure projektör tipi L E D farlar ve L E D ön sis farları gibi güncellemeleri de içeriyor. Bununla birlikte RAV dört Adventure, Toyota'nın klasik F J kırk Land Cruiser'ın açık renk tavanına gönderme yapan eşsiz bir iki renkli gövde opsiyonuyla alınabiliyor. Tavan, ön sütunları ve arka spoilerin dinamik gri renge sahip olduğu Urban Haki gövde RAV dört Adventure modelini daha farklı kılıyor. Kabinde pürüzsüz, siyah sentetik deriyi kapitone sırt ve minder bölümleriyle birlikte kontrast oluşturan turuncu dikişlerle birleştiren koltuklarla özel bir döşeme yer alıyor. RAV dört Adventure gücünü Toyota'nın dördüncü nesil hibrit elektrikli teknolojisinden alıyor. Standart olarak akıllı dört çeker sistemle donatılan araçta arka aksta ek olarak kompakt bir elektrik motoru yer alıyor. Verimli ve aynı zamanda güçlü olan bu hibrit ünite, elektrikli motorlarla en yüksek termal verimliliğe sahip motorlardan biri olan iki buçuk litrelik dört silindirli benzinli motoru kombine ediyor. RAV dört Adventure toplamda iki yüz yirmi iki beygir güç üretiyor ve All-Wheel Drive I sistemiyle bin altı yüz elli kilograma kadar frenli römork çekme imkanı sağlıyor. RAV dört ürün gamı dünyada en çok satan S U V unvanını başarıyla korumaya devam ediyor. bin dokuz yüz doksan dörtte ilk kez tanıtılan RAV dördün öncü konumu bugün en çok satılan S U V olan RAV dört hibritle devam ediyor. Yeni Toyota RAV dört Adventure ve yenilenen RAV dört için Avrupa'da teslimatlar iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde başlayacak.